Bu videoda döngülerin nasıl kurulacağını göreceğiz. Önce basit bir örnekle başlayalım. 1'den 10'a kadar ki sayıların her birini tek tek ayrı birer satıra sağ tarafta görüldüğü gibi yazdıran bir program parçası oluşturmaya çalışacağız. Yapacağımız işlemde bu sayıların her birini, yani 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, sonunda da 9'u ve 10'u bir değişken içine koyup bunları yazdıracağız. Bu işi yapmak için en uygun döngü türü for döngüsüdür. Burada for döngüsünün bir for döngüsü görüyoruz. Bu for döngüsünün for satırında 3 bölüm var. İlk bölüm bir değişkenin ilk değerine atandığı kısım. İkinci bölüm bir koşul, bir karşılaştırma. Üçüncü bölümde değişkeni artırma ya da eksiltme bölümü. Bir de for döngüsünün içi var. Buna for döngüsünün gövdesi diyelim. For döngüsü şu şekilde çalışır. İlk değer atama kısmını sadece bir kere yapar başlangıçta. Sonra sürekli olarak koşulu karşılaştırır. Koşul doğruysa döngünün içini yapar. Döngünün içini yaptıktan sonra artırma ya da eksiltme kısmını yapar. Sonra koşulu tekrar karşılaştırır. Ve koşul doğru olduğu sürece, koşulun doğru olduğu sürece koşulu kontrol ettikten sonra gövdesini ve artırma eksiltmeyi yapar. Ve sonra tekrar koşulu karşılaştırır. Burada n değişkenini kullanacağız. N değişkenine 1'den 10'a kadarki sayıların atanmasını sağlayacağız. Başlangıçta ilk değerimiz 1. En sonunda da son değerimiz de 10. Her seferinde 1, 2, 3 diye gittiğine göre n değişkenimiz birer birer artacak. Bu tür durumlarda for döngüsü en kolay ve en çabuk yazılabilecek döngü. İlk değeri atadık. N 1. Sonra her seferinde n 1 artacak. 1'den 2'ye, 2'den 3'e, 3'ten 4'e gibi artırmaları şurada yapmış oluyoruz. Sonunda da 10 sayısı da kabul ettikten sonra 11 sayısı geldiği zaman, çünkü birer birer artırdığımıza göre 10'dan sonra 11 gelecek. 11'i almayacağız. Dolayısıyla bizim buradaki koşulumuz 10 sayısına n değişkenin değeri 10 sayısına eşit olduğu ya da o eşit ya da küçük olduğu sürece olacak. N'e 1 sayısını verdik. 1 küçüktür 10 mu? Evet. Ne yapıyorduk? Koşula baktıktan sonra koşul doğruysa önce for döngüsünün gövdesini yapıyoruz. Sonra artırma eksiltmeyi yapıyoruz. Sonra tekrar koşula bakıyoruz. 1. N'in değeri 1. 1 10'a eşit mi? Eşit ya da küçük mü? Evet.
Burada içeride bir println'imiz var. Bunu n sayısını yazdırdık ekrana. N'i bir artırdık. 2 oldu. 2 küçük eşittir 10 mu? Evet. 2'yi yazdırdık. Sağ tarafta 2 yazıldı. N 3 oldu. 3 küçük eşittir 10 mu? Evet. 3 yazı, n değişken yazıldı. N değişken içinde 3 sayısı var. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 3 yazıldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonunda n 10 oluyor. 10 yazılıyor. 10 olduğu zaman n önce bir kontrol ediyoruz. 10 küçük eşittir 10 mu? Evet. 10'u yazıyor. N değişkenini yazıyor. İçinde 10 sayısı var. N'i bir artırdık. 11 oldu. 11 küçük eşittir 10 mu? Hayır. Döngüden çıktı. Şimdi bu döngüyü temel alarak ikinci bir örnek daha göreceğiz. Burada 1'den 10'a kadarki sayıların toplamını bulan bir program parçasıyla uğraşacağız. Eğer herhangi bir şeyin toplamını buluyorsak başlangıçta mutlaka toplamı ya 0 eşitlememiz lazım ya da hangi değerden başlıyorsa o değeri eşitlememiz gerekir. Burada biz sadece 1'den 10'a kadar sayıların toplamını bulacağımız için sıfırdan başlamamız gerekiyor. Böyle bir satır yazmamız şart. Sonra döngümüzü kurduk. Yukarıdakine benzer şekilde yine 1'den 10'a kadarki sayıları üretecek bir for döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Bu sefer n değişkeni yerine j değişkenini kullandık. Burada n de kullanabilirdik. J 1'den başladı. Her seferinde j 1 artacak ve j 10'dan eşit ya da küçük olduğu sürece devam edecek. Ne yapıyoruz? Bu döngü j'nin içine önce 1'i, sonra 2'yi, sonra 3'ü, sonra 4'ü, en sonunda 10 sayısını koyuyor. 11 olduğu zaman döngüden çıkıyor. İçini yapmadı. Ama 10'a eşit olana kadar döngünün içini yapıyor. Dolayısıyla burada toplamı başlangıçta 0 ile başlattığımız için toplam artı eşit c ne demektir? Bu aynı zamanda şu anda aynı anlama sahip. Toplam eşittir toplam artı c. Bu iki ifade Java'da aynı. Bu ifade ve bu ifade aynı. Yani toplamda j'yi topluyor, sonucu toplamı atıyor. Yani toplamı j kadar artıyor. Bu durumda c'yi 1'den 10'a kadar sayılar içerecek şekilde değiştirdiğimize göre önce 1 toplanacak. Başlangıçta 0'dı. Sonra 2 toplanacak. Sonra 3 toplanacak. En sonunda da 10 toplanacak. Dolayısıyla toplam değişkenin içinde 1'den 10'a kadarki sayıların toplamı birikmiş olacak. Döngüden çıktıktan sonra toplamı kullanabiliriz. Burada sadece toplamı yazdırıyoruz. Bir dizgi yapıyoruz. Satır başı yap. Ekrana 1 artı 2 artı 3 vesaire yazdır. Şu kısmı yazdır. Şu dizgiyi yazdır. Bu dizgi yazdıktan sonra da yanına da toplamı yazdır. Sağ tarafta da bu program çalıştığında ne olduğunu görüyoruz.